Merhabalar herkese. Ben Tuna Şenocak. Bugün hep beraber bir tane kutu açılımı yapacağız. Kutu böyle bir şey. Kutumuzu açalım. Ve kutumuzu açtığımızda içinden şunlar çıkıyor. İki tane kulaklık sağda sola olacak şekilde. Bir tane şarj kutusu. Oldukça güzel yapılmış. Yan düzeyleri daha çok plastik ama üzeri bir tık değişik. Bunları içine koyalım. Şimdilik koyduk. Sonra paketin içinden de 4 tane kulak için şey gelmiş. Bence paketi oldukça iyi çünkü küçük koymuşlar bu şekilde. Sonra bir tane de Type-C kablo geliyor. Ve her şeyi de bir kenara aldıktan sonra ürünümüze başlayabiliriz. Ürün bu şekilde bize geliyor. Dışında oldukça güzel bir tane kutu var. Buraları bir tık mat ama buraları daha çok plastik gibi. Sonra içini açıyoruz ve de kulaklıkları alıyoruz. Ve kulaklıklar da bu şekilde. Ve bu ürünün tabii ki su veya ter geçirmezliği var ve de dıştaki sesleri önleyebiliyor bu şekilde. Şunu fark ettim ki yuvası Type-C ama takarken çok fazla zorlanıyoruz ve de tam olarak girmiyor. Ve şu an burada beyaz ışık yanmaya başladı ve şarj oluyor. Ve cihazımız şarj oldu. Ve şimdi bunu ses kalitesine bakacağız. Ama onu yapmadan önce bağlamamız gerekiyor. Bağlamak için de Bluetooth açıyoruz. Yani bağlanması fazla zor değil ama adı değişik bayağı bir. İki tane Çince harf var. Sonra Think Plus kısa çizgi LP1S. Ve bağlandığımızda şey açılıyor. Ama tabii içlerinden şey çıkarmamız gerekiyor. Çünkü buradaki kulaklıkta içinden çıkınca yapıyor. Ve sonra buradaki şeyleri de kulaklarımıza takıyoruz.
Taktık. Ve de şunu fark ettim ki bunların üzerinde bir tane buton var ama hani öyle şeyli buton değil. Hani şu şekilde basmalı buton değil. Yani dokunmatik buton daha çok. Öyle bir tane buton var ama farklı hani işlevler görüyor. Yani tam olarak hangisini ne yaptığını anlayamadım. Şimdi ses kalitesine bakacağız. Bir tane şarkı açtım. Yani bence oldukça güzel. Yani size dinletemedim ama hani ses kalitesi bakımından oldukça güzel. Telefonu da bir kenara koyalım. Ve böylece bunu da baktıktan sonra kulakları da bir küçük bir inceleme yapalım. Yani şimdi kulakların incelemesini yaparsak yolda gelirken sanırım bu bir tık kötü olmuş. Hani çok beyazlıklar var falan. Çarpışabiliyor, bu şey sorun değil. Ama daha çok yuvarlak yerine bir tık köşeli yapmışlar. Hani şu taraflar falan. Yani dokunmatik yer dedim şuralar. Şuralara dokununca bir şeyler oluyor. Onu söylemeliyim. Ben mesela yaptım, Bixby açıldı benim telefonda. Ürünün linkini aşağıda bırakıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.